Merhaba arkadaşlar. Beyler bayanlar, merdivenden kadınlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyundayız. bin bir oyun sitesinden. Buradan gidilmiyordu ya. Abi nereden gidiliyor? Oku çek, vur. Oku çek. Oku çek, vur. Oku çek, vur. Oku çek, vur. Aşağı in hemen. Oku çek, vur. Ok böyle gizlenir. Omuz böyle olacak. Aa, sinsi, sinsice bölgelerine girdim. Ah! Hadi be, bayraklarını almıştım. Dur lan şunların bayraklarını çalayım. Hay aksi. Adamların bayrakları çalmak ne zor be. Aa, beni de öldürecek. Aa, kaç. Kaç. Gel lan buraya. Neyse onu boş ver. Aa. Aa. <laughs> Becereyim bak, becerdim. Bayrağı çalmayı becer. Psikolojiye karşı gelen ben. Nasıl ya? Lan bayrağı getirdim. Elimde bayrakla duruyor. Neyse diğer el açarız. Ha, başladı hemen. Hadi Blue Team diyor. Tamam anladık, Blue Team kazandı. Ha. Aa, çok eğlenceliydi. Aa, join buluyor. Oynanacak yani yer. Hangi ta ha, bu kırmızı takım boşmuş. Oyun başladı. E, ben buradan nasıl gidilecek?
Yani bu seferki kaleler çok kalitesiz. Lan kalitesiz kale var. Ama kalitesiz kaleyi kim başardı ya? Ay, kaçın. Bayraklarını bulmam lazım. Ben mavi takım olsam bayrağı neresi? Mavi takım. Mavi takım gibi düşünmeliyim. Hadi be. Dur hemen oyun başlatıp başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Join aranıyor. Aynı bir sıkıntı çıktı. O yüzden yapamadık. Hangi takımdınız? Mavi. Maviler hücum. Kırmızılara hücum. Yine dandik kale savaşlarına girdik. Lan ne dandik kale? Dandik kale istemiyorum ben. İnşallah iyi oyunculardır. Ok attım da ne yarar var. Kırmızının kalesini bastım. Aa, yapma bir şey. Ama ben misafirdim. Oyun durup donuyor. Biraz bekleyeyim. Kasma geçsin. Hadi bizimkiler o kadar pro ki oyunu dondurdu. Prolar oyunu donduruyor. Oyunun içinden geçiyor. Hı pu. Diye atlayışımızı yapıyoruz. Hı pu. La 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 la. Hı pu. Yapma bir şey abi. Lütfen. Ya da yap lan. Sana ne lan. Hey kırmızı gel lan. Neyse umurumda değilsiniz. Şapla attım. Duydunuz mu? <laughs> Şıplıp diye bir şey saplandı. Attığım şey saplandı. Hadi şıplıp mi? Ne diye bir ses çıkardı. Atma. Atma abi. Atma. Aha şapla attım. Ya kılıç kullanmak yok mu? Ben yakın dövüşte iyiyim de. Uzak dövüş benim için çok kötü. Uzak dövüş alerjimiz var çünkü. Değil mi arkadaşlar? Yok aslında öyle bir şey yok, alerjim yok. <laughs> Ben o kadar bir çocuğum. Anam. O. Gelin lan buraya. Hı pu gücüyle sizi yeneceğim.
Geliyorum lan. Aa, kaleniz gözüktü gözüm. Gözüktünüz lan. Hıhpu'nun gücüne tadın. Hıhpu. Çok çok gidiyorum. Az önce birisiyle göz göze geldik. Ok atma lan. Ok atmak kötülük. Aa, bizimki bayrağı getiriyor. Ben de içeriden bayrak aşıracağım zaten. Öldürdüm öldürdüm. Birisini öldürdüm. Canım da arttı. Mis. Bayrak da almayın lan bizden. Bayrak hırsızları. He. Beni gördü. Uy. Ben gidip bayraklarını aşıralım. Anam bayrağı gördüm. Hadi be, ölmeyecektim. Hadi be deep. Hemen diğer kelba. Bu arada arkadaşlar güle güle. Mecburi güle güle diyorum. Diğer videomuzda görüşürüz. Bye.